Merhaba arkadaşlar. 14 Eylül Salı gündüz Ankara yarış yorumları için sizlerle birlikteyim. Ankara Hipodromu'nda 9 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videomun sonunda kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusu birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 3 ve yukarı yer safkan İngiliz atlarını 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Müslüm Çelik dersi piste çıkacak olan 2 numaralı Lucky Foot isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yer safkanlara patlarının 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım dersi piste çıkacak olan 1 numaralı Çakmakşah isimli safkanı vereceğim. Rakibimizde ise öncelikli ismim Cemal Pasodas'ı piste çıkacak olan 3 numaralı Günyeli isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Ercan Çankırı'da piste çıkacak olan 2 numaralı Gizmo isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Müslüm Çelikler'de piste çıkacak olan ve ilk çıkmış olduğu 3 koşuyu da aynı jokeyde kazanma başarısı gösteren 2 numaralı Cemal Can isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ikinci bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyan ilk ayağına geldiğimizde ise 4 ve yukarı yer safkan Arap atlarının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım da piste çıkacak olan 1 numaralı Çilingir isimli safkan'a vereceğim. Rakibimizde ise öncelikli ismim Gökhan Kocakay'da piste çıkacak olan 5 numaralı Kesbacan Gün isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Nizamettin Demirtaş'ta piste çıkacak olan 6 numaralı Albunea ve Mert Gökalp Asadas'ta piste çıkacak olan 2 numaralı Kaftan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Vedat Abis'te piste çıkacak olan 10 numaralı Bir Tanemsin isimli safkana vereceğim. Rakibimizde ise öncelikli ismim Ayhan Kurşun derse piste çıkacak olan 3 numaralı Caburan isimli safkan olacak.
Yarışın sürprizini ise Velat Demirtaş'ta piste çıkacak olan 8 numaralı Salda, Ercan Çankaya'da piste çıkacak olan 4 numaralı Duayenoğlu ve son olarak da Mert Gökalp Aslan'da piste çıkacak olan 5 numaralı Küçük Şimşek'in oğlu isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Salih Çelikler'de piste çıkacak olan 7 numaralı Miss Petay isimli safkana vereceğim. Tek ve sert çift rakibi ise Müslüm Çelikler'de piste çıkacak olan 3 numaralı Flash Best isimli safkan olacaktır. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Akın Sözeder'de piste çıkacak olan 4 numaralı Villager Song isimli safkana vereceğim. Tek ve sert çift rakibi ise Mert Gökalp Aslandaş'ta piste çıkacak olan 1 numaralı Dynamite Power isimli safkan olacaktır. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 3 ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım zaten piste çıkacak olan 3 numaralı Akamade Grande isimli safkana vereceğim. Rakibense ise öncelikli ismim Furkan Çetin zaten piste çıkacak olan 1 numaralı Ring of Fire isimli safkan olacak. Yarışın sürprizi ise Mücahit Bayır'da piste çıkacak olan 7 numaralı Kraliçe Elmas isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 9. koşusu ve son yarışına geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Mehmet Salih Çelikler'de piste çıkacak olan 12 numaralı Saklı Kız isimli safkanın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ve siz yarış sever arkadaşlarıma günün 3. bankosu olarak 12 numaralı Saklı Kız isimli safkan arkadaşlar. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Görüşmek üzere.